Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Brawl Stars aldığımız Brawl Stars kartlarını açacağız. O zaman e, açmaya başlayalım. E, bu arada hepsi otuz sekiz, otuz dokuz, kırk seri iki bin yirmi üçte tabii ne olacak?
Abla yüzümüzü göstersek bir şey olur mu?
Göstermek.
Evet göster ya. Ne olacak annemin telefonu.
Ahmet, YouTube atıyorum ya. Ne olacak? Ya ödevlerimi niye gösterin? Geride. Ya Muhammed!
<laughs>
Söylerim sana.
Arkadaşlar ablam beni dalı.
Ya Muhammed ya.
Buydu.
Böyle tut.
E ben açmak istiyorum.
Evet, hepsini açmam o zaman. Zaten hepsini açmam. Her gün alıyoruz, ne vır vır ediyor ama. Dün de aldık. Daha dün başladık. Ya nereye gösteriyorsun? Kameraya bak, iyice göster.
Hadi beş saniye oldu.
Konuşana kadar o. İnşallah güzel şeyler çıkar.
Oo. Işıktı. Ay şöyle.
Mehmet düzgün tut. Beş tanesini açmam. Beş tanesini de sen açarsın. On beş tane aldık.
Bana ne ya? on tane. on tane.
Ha, beş tanesini mi açalım diyorsun ya?
Ne? Edgar.
Kuru bekle. Ya te telefonu böyle tut ya. Ne yapıyorsun, annemi gösteriyorsun gerizekalı. Kuru Ektar.
Edgar ve Crow.
Sıra git.
Arkadaşlar.
Ya sus ya, benim hesabım. Ektar ve Crow.
Arkadaşlar beni dövdü.
Ya sus ya.
Ya bırakın.
Ya sıra ya. Işığı beyaz yap. Arkadaşlar e, annemler e, ışık aldı. Renkli ışık kumandası böyle ışığa sürekli basıyor. Göster.
İlk defa Crow çıktı arkadaşlar.
Sonra böyle bizden hiç Crow yok sadece. Şimdi açalım. Bu arada kaç tane alacağımızı sayacağım, bir.
Hiç mi yok? Bir tane çıktı ya.
Yo, işte o çıktı. Hiç yoktu.
Beş tane kendime ayırıyorum.
Ya sus ya. Dört, beş, tamam. Kaldır. Böyle tut.
Oh.
Hiç bağırmadan. Çıktı çıktı, ne yapalım? Elleme. Bak bak. Ya göstersene.
Onu ben alayım.
Göster.
Göster. Arkadaşlar kavga çıktı.
Sus. Çok heyecanlıyım.
Hadi hadi. Bu ve
El Primo. El Primo var herhalde. El Rudo çıktı sadece.
El Primo yoktu. Evet.
Ya ne gösteriyorsun ya orayı?
Sanki senin masanmış gibi benim masamı gösteriyorsun. Kendi masası iğrenç.
Sen bana niye vuruyorsun ikide bir?
Kar, buraları gösterme, istemiyorum. Gıcık oldum. İki tane açtık. Diğerlerini açmayacağım arkadaşlar. Diğerlerini kardeşlerimle, tüm kardeşlerimle beraber açacağız.
Hadi. Leon.
Aa, Anita vardı.
Ya çıkmıştı ya.
Biraz yırtılmış olabilir, bir şey olmaz.
Benim en güçlü aldığım aynı kartlardan çıkmış.
Benim de. He, arkadaşlar Muhammed'inki biraz e, Ektar Nita.
Ne?
Muhammed sen git. Arkadaşlar ben bunu açıp geliyorum. Açtım. Bakalım ne çıktı. <gasps> Leon ve Gray. Gray'dan çoktu.
Evet.
Yes! Açılmışlar kısmı cüzdanımı çekeyim. Oho, açıldı. Arkadaşlar bunları açmayacağım. Neyse bu kadar açtık. Daha devamını açmayacağım. Video süresi azalıyor. Neyse umarım sevmişsinizdir. Karakterler böyle çıktı arkadaşlar. Böyle göstereyim size. Sırayla göstermeyeceğim. Sadece söyleyeceğim. Bo, Ektar. Bo, Ektar, Buster, Crow, Nita, El Primo, Nita, Leon, Leon, Bo, <laughs> Gray, Ektar. Bu kadardı arkadaşlar. Devamını açmayacağım. Sonra açacağız. Kendinize bakın. Bay bay.